Sevgili dostlar, hayırlı akşamlar. Cümleten selamünaleyküm. Ee, geçtiğimiz günlerde on sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde bir FETÖ davası karara bağlandı. Yalnız davanın çok ilginç yönleri var. Bu detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde karara bağlandı bu dosya. Yalnız bu dava e, karara bağlanmadan öncesi bir acayip iş. Evet, on beş sıfır yedi iki bin on altı tarihinde Saraçhane Meydanı'nda meydana gelen baskın, Saraçhane baskını vardı ya arkadaşlar on beş sıfır yedi iki bin on altıda. Bu baskınla alakalı bu dava. on dört kişinin, on dört insanımızın şehit edildiği, yüz seksen bir insanımızın da gazi olduğu o Saraçhane baskınından, alçakların yaptığı baskından bahsediyorum. O baskına dair davamızdan bahsediyorum. Evet, bu dava daha önce görülmüş ve karara bağlanmış. Lakin Yargıtay ee, bu davayı bozmuş ve tekrar yargılanmasını öngörmüş. Ee, daha önce verilen karar Yargıtay tarafından kamera kayıtlarının yeterince incelenmediği ve adam öldürme suçu açısından fiillerin net olarak tespit edilemediği gerekçesiyle bozulup sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde e, yirmi altıncı Ağır Ceza'da tekrar görülmesine karar vermiş ve ceza sıf-, e, dava sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinden itibaren de yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlanmış. Şimdi ilginçlikler burada başlıyor. yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde görülen davada Savaş Çiftçi, Hamza Tokmak, Sertan Babacan ve Mustafa Dişli hakkında ee, özür diliyorum. Direkt buradan karardan okuyayım. Bunların hakkında tahliyesine karar verilmiş. Mahkeme başkanı karara muhalefet şerhi düşmüş. Lakin duruşmanın bitiminin hemen sonrasında daha tahliyeler olmadan, daha tahliyeler olmadan gazi vekillerimizden kıymetli bir hanımefendi avukatımız UYAP üzerinden hemen itiraz etmiş. Cumhurbaşkanlığı vekilimiz de derhal itirazlarını yapmış ve duruşmadan bir gün sonra, bir gün sonra yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi üç gününde duruşma savcısı da itirazını yapmış. Ya demişler ki efendim bu tahliyeler yanlıştır.
on dört kişinin şehit edildiği, yüz seksen bir kişinin gazi olduğu bu davada bu tahliye akıl işi bir tahliye değil demek istemişler, itiraz etmişler. Yani bunları ne gerekçeyle tahliye ediyorsunuz? Nasıl olur yani devam eden duruşmada? Bu adamlar tahliye olur mu ya? Değil mi? Daha duruşma devam ediyor. Yani yargılama süreci devam ediyor. Yargılama bitmemiş. Bu adamlar ceza mı yiyecek, yemeyecek mi? Nedir, in midir, cin midir? İşlemiş mi, işlememiş mi? Bir önceki mahkemede ceza almış. Sen bunları nasıl tahliye ediyorsun diyorlar. Ve itirazları sonrası yirmi altıncı ağır cezadan yirmi yedinci ağır cezaya geçen dosyada yirmi yedinci ağır ceza ee, yanlış kullanmayalım. Onu da hemen söyleyelim. Çok özür diliyorum sizlerden. yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermiş ve bu mahkemede sıfır altı on iki bin yirmi üç tarihinde tahliyelerin doğru karar olduğuna, itirazların reddine karar vermiş. Bakın, yirmi altıncı Ağır Ceza'nın verdiği tahliye kararını yirmi yedinci Ağır Ceza onamış. Adamlara tahliye vermiş. Sonrası. Dikkatli buyurun. Dikkat buyurun. İyi dinleyin. Sanıklardan Sertan Babacan, Savaş Çiftçi, Mustafa Dişli ve Hamza Tokmak hakkında karar davasını okuyorum. on dört kişinin şehit edilmesi eylemleri bakımından bir suçu gizlemek, delillerini ortadan kaldırmak ve veya işlenmesini kolaylaştırmak amacıyla öldürme suçu bakımından yapılan değerlendirmede oy çokluğuyla oy çokluğuyla sanıklardan Sertan Babacan, Savaş Çiftçi, Mustafa Dişli ve Hamza Tokmak'ın üzerine atılı suçu gizlemek, delilleri ortadan kaldırmak veya işlenmesini kolaylaştırmak amacıyla kasten öldürme suçunu on dört kez işledikleri sabit görülmüş. Yani on dört tane adamı öldürdünüz oğlum siz demişler ve her birine de ayrı ayrı on dört kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası kesmişler. Ve gene aynı davada devam eden duruşmada e, yaralanan yüz seksen bir kişiyi kasten öldürmeye teşebbüs suçundan ayrı ayrı gene her birine yüz seksen birer kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmiş. Ne ilginç değil mi? Adamlar tahliye. Bak karara bak.
E, yüz seksen birer kez adam öldürmeye tam teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet. on dörder kez ayrı ayrı, her birinden ayrı ayrı adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet. Ama adamlar nerede? Adamlar tahliye. Daha sonra, daha sonrasında baktığımızda, daha sonrasında baktığımızda bu adamların, tahliye olan adamların akıbetini merak ettik ve baktık neredeler bu adamlar? Ve bu adamların ikisi ayrı suçlardan tutuklu olduğu için içeride, farklı suçlardan tutuklu olduğu için içeride. Bir tanesi İzmir'de e, teslim oluyor ya da yakalanıyor, tam bilemiyorum, teslim oluyor herhalde. E, bir tanesi ortada yok, onu bulamadık. Cezaevinde mi değil mi herhangi bir e, bilgi alamadık. Bunu da buradan mahkeme heyetimize soruyoruz. Bu adam nerede? Özellikle yirmi altıncı ağır ceza ve yirmi yedinci ağır ceza, yani bu soruya bir cevap vermeleri lazım değil mi? Bu adam inşallah e, tüymemiştir yani, uzamamıştır. Çünkü çok gördük böyle şey. Böyle şeyleri çok gördük. Bu adam umarım uzamamıştır. Kimdir bu adam? Bu adam e, yanlış konuşmayayım. Bu adam, bu adam Savaş Çiftçi. Çiftçi Savaş ortada yok. Bakınız ne kadar elzem bir durum değil mi? Bir dava görülüyor. Dava Saraçhane baskını. on dört insanımız şehit edilmiş bu alçak oğlu alçaklar tarafından. yüz seksen bir insanımız gazi olmuş bunlar yüzünden o baskında. Bu alçaklar, namussuzlar adam öldürmeye tam teşebbüs şekliyle e, yüz seksen bir orada, on dörtte burada yüz doksan beş kişiyi tarumar etmişler. on dördü şehit olmuş, yüz seksen biri yaralanmış ve her birinden ayrı ayrı yüz seksen birer kere oradan, on dörder kere oradan ayrı ayrı müebbet hapis cezasına çarptırılmış bu adamlar daha önceki duruşmalarda tahliye ediliyor. Şimdi o kişilerin içeride olması önemli değil. Öteki kişinin teslim olmuş olması da aslında çok önemli değil. Bunlar dışarıda da olabilirdi. O teslim olan teslim de olmayabilirdi. İzmir'de herif atlarmış şişme bota, çek babam kayıkları Yunan adalarına. Simi'de üstsüz güneşlenir. Değil mi? Nasıl bu kararı alabiliyorsunuz? Bunu merak ediyoruz.
Bakın teknoloji çağındayız. Sayın hakimlerim, sayın savcılarım, hani böyle oturup böyle kahvehaneden dedikoduyla konuşan adamlar da değiliz. Bakıyoruz, dosyaları takip ediyoruz, davalara göz gezdiriyoruz, aldığınız kararları sorguluyoruz. Bir Türk vatandaşı olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak elimizi taşın altına koyuyoruz. Askerimiz cephede şehit oldu, biz burada keyif çatalım demiyoruz. on beş Temmuz'da iki yüz elli iki kardeşimiz öldü gitti, biz sefasını sürelim demiyoruz. on beş Temmuz'da iki bin yedi yüzden fazla insanımız gazi oldu, biz burada lay lay lom yapalım demiyoruz. Bilinçli bir Türk vatandaşı olarak soruyoruz, aklediyoruz, inceliyoruz ve soruyoruz. Bu insanların tahliyesine nasıl karar verdiniz? Tahliye ettiklerinizden ikisi cezaevinde tutukluydu. Ee, hadi onlar elinizin altında. Bir tanesi de orada teslim oldu. Evet, o da tamam. Ama özellikle şu e, Savaş Çiftçi'yi lütfen kamuoyuna cevaplayınız. Savaş Çiftçi'yi aldık mı? Savaş Çiftçi'nin yeri belli midir? Akıbeti belli midir? Dosyaları incelediğimizde kendisinin cezaevinde olduğuna dair bir emare bulamadık. Herhangi bir tutukluluğunu göremedik. Ee, yakalanmasını da göremedik. Lütfen bu konu hakkında kamuoyunu aydınlatınız. Evet. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız yalnız değildir. Biz on beş Temmuz ruhuyla, on beş Temmuz şiarıyla bu mücadeleyi sonuna kadar, bakın kanımızın son damlasına kadar götürmeye devam edeceğiz. Selametle.